İnternet çağında yaşıyoruz. Dünyanın parmaklarımızın ucunda olduğu ve iyiliğin sıklıkla en yüce erdem olarak savunulduğu bir dönemdeyiz. Ama hiç durup fazla iyiliğin potansiyel tuzaklarını düşündünüz mü? Duyduğunuzda saçma gelebilir, değil mi? Ama biraz sabredin sevgili stoacı dostum, çünkü modern dünyada en iyi versiyonumuz olma çabamızda gözden kaçırmış olabileceğimiz kadimlerden bir ders var. Stoacılar, o kadim Yunan ve Roma'nın bilge ruhları, erdemlerin dengesine dair birkaç şey söylemişlerdi. Güçlü kalın derlerdi ama erdem üzerine odaklanın. Cömertlik kuşkusuz bir erdemdir. Fakat her iyi şey gibi aşırılığına kaçmak mümkündür. Aşırı cömertlik dostlarım, bazen en beklenmedik şekilde ters tepebilir. Şimdi kaşınızı kaldırıp acaba fazlasıyla mı abartıyorum diye düşünmeden önce, gelin birlikte bir yolculuğa çıkalım. Bu yolculukta iyiliğin fazlalığının nasıl ayağımıza dolanabileceğini keşfedeceğiz. Stoacılığın öğretilerine derinlemesine bakacağız, Seneca, Epictetus ve Marcus Aurelius'un bilgeliğinden yararlanacağız. Ve bu sırada sizden kendi iyilik eylemlerinizi sorgulamanızı isteyeceğim. Her zaman dengede mi kaldılar? Yoksa çoğumuz gibi siz de ara sıra aşırıya mı kaçtınız? Eğer buraya yeni geldiyseniz ve bu yolculuğa çıkmaya hevesliyseniz, o zaman bildirim zilini çalmayı unutmayın ve abone olun. Hadi cesaret edin. Birlikte erdemin karmaşık dansını keşfedeceğiz. Az ve çok arasındaki tatlı noktayı bulacağız. Bilgelik peşindeki dostlarım, benimle kalın. Çünkü aşırı cömertliğin beklenmedik tuzaklarına dalacağız. Çünkü bazen en derin dersler en beklenmedik yerlerden gelir. 1. Çok fazla yük almak. Hepimiz oradaydık, değil mi? Bir arkadaş toplantısındasınız ve biri gelecek hafta taşındığını söylüyor. Bir bakmışsınız, eliniz havada yardım ederim diyorsunuz ama derinlerde kendi işlerinizle zaten boğulmuşsunuz. Stoacılar doğaya uygun yaşamayı savunuyorlardı, yani kendi sınırlarımızı anlamayı. Fazla taahhüt vermek sadece kendinizi zorlamak değil, aynı zamanda kendinize sadık olmamak anlamına gelir. Hayatı bir fincan çay gibi düşünün. Her taahhüt, her söz bir damla çaydır. Fazla dökerseniz taşar ve her şey dağılır. Stoacılar, fincanınızın büyüklüğünü bilin derlerdi. Bu kaba olmak değil, önce kendinize nazik olmaktır. Şimdi arkadaşınıza taşınırken yardım etmeyin demiyorum. Ama belki tüm günü taahhüt etmek yerine birkaç kutu toplamayı teklif edin. Küçük jestler genellikle en anlamlıdır ve bunlar çok daha yönetilebilir. Hatırlayın, okul şenliğine yardımcı olmayı, bir doğum günü partisine gitmeyi ve büyük annenizi ziyaret etmeyi bir günde nasıl vaat etmiştiniz? Sonunda muhtemelen bitkin, huysuz ve hiçbir etkinlikte tam olarak bulunamıyordunuz. İşte aşırı taahhütün ağırlığı. Bir dahaki sefere söz vermeden önce kendi kapasitenizi gözden geçirin.
Bu bencillik değil, akıllıca bir yaklaşımdır. 2. Herkesi mutlu etmeye çalışmak. Herkesin sizi sevmesini sağlama arzusu çok eski bir istek. Birçokumuzun düştüğü bir tuzak. Hayır demek istediğinizde evet dersiniz, hiç komik olmayan şakalara gülersiniz ve katılmadığınız görüşlere onay verirsiniz. Ama işin aslı şu ki, stoacılık bize başkalarının görüşlerini kontrol edemeyeceğimizi öğretir. O yüzden neden başkalarını memnun etmeye çalışalım? İnsanları mutlu etmeye çalışmak bir çeşit iyilik gibi görünebilir ama çoğu zaman kendi güvensizliklerimizle ilgilidir. Gerçekten yorucudur. Sürekli maskelerle jonglörlük yapar. Olmadığınız birine bürünürsünüz ve ne için? Geçici onay için. Bir zamanlar Tim adında biri tanımıştım. Çok iyi biriydi ama onay almak için geri adım atardı. Bir gün sevmediği bir gömlek giymişti çünkü arkadaşı ona hediye etmişti. Tüm gün boyunca rahatsız hissedip durmuştu. Sadece arkadaşını üzmemek için. Ama işte garip olan şey, arkadaşı hiç fark etmemişti. Stoacılar özgünlüğü savunurlardı. Kendinize sadık kalın, doğru insanlar size çekilecektir ve çekilmeyenler için üzülmeyin, herkesin memnun edilmesi mümkün değil. 3. İnsanları değiştirebileceğinizi düşünmek. Bir atasözü vardır, bir atı suya götürebilirsiniz ama içirmeyi başaramazsınız. Stoacılık bu görüşü yankılar. Başkalarını kontrol edemeyiz. Sadece onlara verdiğimiz tepkiyi kontrol edebiliriz. Ancak birçoğumuz büyük ve iyi kalpleriyle insanları düzeltmeye çalışırız. Sevdamızın, tavsiyemizin, iyiliğimizin onları değiştirebileceğini düşünürüz ama çoğu zaman başaramayız. Yanlış insanlarla ilişki yaşayan bir arkadaşınızı düşünün. Ona tavsiyeler verdiniz, kalp kırıklıklarını dinlediniz ve hatta harika biriyle tanıştırdınız ama yine de aynı döngüye düşer. Frustrasyon verici, değil mi? Ama işin aslı şu ki, herkes kendi yolculuğunda ve birine yardım eli uzatmak nazik olsa da, onların yolculuğunu sizin yapmanız mümkün değildir. Stoacılar kendi eylemlerimize odaklanmayı ve diğer her şeyi kontrol etme arzusunu bırakmayı savunurlardı. Bu zorlayıcı olabilir, özellikle derinden car ettiğimizde. Ama bazen yapabileceğiniz en nazik şey, geri çekilip insanların kendi seçimlerini yapmalarına izin vermektir. Hatta bu seçimler yanlış olsa bile. 4. Başkalarının sizi kullanmasına izin vermek. İyilik güzel bir şeydir fakat tıpkı diğer iyi şeyler gibi, fazla olduğu zaman zararlı olabilir. Sürekli nazik olduğumuzda her zaman ulaşılabilir ve her zaman onaylayan biri haline geldiğimizde insanlar bunu artık bir hak olarak görmeye başlayabilir. Bu her zaman kasıtlı olmayabilir ama olur.
Ofisteki Lucy'yi hatırlayın. Her zaman ev yapımı tatlılar getirirdi. Başta herkes minnettardı ama zamanla bu bir beklenti haline geldi. Bir gün hiçbir şey getirmediğinde hayal kırıklığına uğramış birkaç ses duydular. Zavallı Lucy takdir edilmediğini ve incindiğini hissetti. Stoacılar her şeyin geçici olduğunu öğretir. Dışsal ödüllere fazla bağlanmamamız gerektiği gibi başkalarından sürekli iyilik beklememeliyiz. Ve diğer yandan eğer her zaman veren taraf bizsek, bunun bizim için bir yük haline gelmediğinden emin olmalıyız. Gerçekten bir denge bulmak gerekir. Nazik olun ama sınırlarınızı da belirleyin. İnsanlara iyiliğinizin bir hediye olduğunu ama bir zorunluluk olmadığını gösterin. 5. Kendinize bakmayı unutmak. Başkalarına nazik olmak uğruna çoğu zaman kendimizi unuturuz. Başkalarının ihtiyaçlarını kendi ihtiyaçlarımızın önüne koyarız. Bunun soylu bir şey olduğunu düşünerek ama stoacılık bize öz bakımın önemini hatırlatır. Kendimize bakmazsak başkalarına nasıl faydalı olabiliriz? Kendinizi bir araba gibi hayal edin. Yakıt almazsanız başkalarını nasıl taşırsınız? Sonunda yol kenarında bozulur kalırsınız. Sürekli başkalarını önceliklendirdiğinizde de aynı şey olur. Bir noktada tükenirsiniz. Arkadaşım Alex'i gözlemlemiştim. Her zaman herkesin yanında olurdu. Kendini her zaman son sıraya koyardı ta ki bir gün dayanamayana kadar. Yorgun, tükenmiş ve takdir edilmediğini hissediyordu. Bu hiç hoş bir durum değildi. O yüzden kendinize zaman ayırın. Bu bencillik değil, zorunludur. Stoacılar içsel bakımı ve yansılamayı çok önemli görürlerdi. Sonuçta iyi bakılmış bir ruh, dünyanın zorluklarıyla başa çıkmaya daha donanımlıdır. Bu videoyu bu kadar izlediğiniz için kendinizi geliştirmeye kararlı olduğunuz belli. Son üç içgörü daha da önemli, bu yüzden sonuna kadar benimle kalın, bitişe doğru görüşmek üzere. 6. Herhangi bir fiyatla anlaşmazlıklardan kaçınmak, kimse çatışma sevmez, rahatsız edici, garip ve tamamen hoş olmayan bir şeydir. Bu yüzden nazik olmak adına çoğu zaman ondan kaçınırız. İşleri görmezden geliriz, fikirlerimizi kendimize saklarız ve duygularımızı yutarız. Ama stoacılık bize bazen çatışmanın gerekli olduğunu öğretir. Çatışmadan kaçınmak kısa vadede nazik gibi görünebilir ama uzun vadede daha büyük sorunlara yol açabilir. Küçük rahatsızlıklar derin öfkelere dönüşebilir, söylenmeyen duygular yanlış anlamalara neden olabilir. Şu zamanı hatırlayın, oda arkadaşınız kirli bulaşıkları bırakıyordu ve bunun yerine "bu iyi bir şeydir" diyerek temizlediniz. Ama zamanla öfkeniz arttı ve bir gün gereksiz bir konuda patladınız. Stoacılar zorluklarla doğrudan yüzleşmeyi savunurlardı.
Kavga başlatmak değil, sorunlar büyümeden önce ele almak önemlidir. Hem kendinize hem de başkalarına daha nazik olanı bu olur. 7. Fazla vermek. Cömertlik bir erdemdir ama tıpkı diğer erdemler gibi aşırıya kaçabilir. Nazik olmak adına bazen verebileceğimizden fazlasını veririz. İster zaman, para ya da kaynaklar olsun ve niyet iyi olsa da sonuç zarar verici olabilir. Şöyle düşünün, eğer sürekli bankanızı başkalarına yardım için harcarsanız, sonunda iflas edersiniz. Peki, o zaman kimseye nasıl yardım edebilirsiniz? Stoacılar, ölçülü olmayı savunurlar. Vermek ve korumak arasında dengeyi bulmak önemlidir. Bir zamanlar Sarah adında her zaman arkadaşlarına para ödünç veren birini tanımıştım. Yardım etmek istiyordu ve bu ona iyi hissettiriyordu ama zamanla kendisi maddi olarak zorlanmaya başladı. Ve bir gün yardıma ihtiyacı olduğunda daha önce yardım ettiği kimse yoktu. Sert bir ders ama önemli bir ders. Cömert olun ama aynı zamanda akıllıca olun. Başkalarına yardım etmeden önce kendi ihtiyaçlarınızı karşıladığınızdan emin olun. Bu cimri olmak değil, sürdürülebilir olmakla ilgilidir. 8. Başkalarının onayına ihtiyaç duymak. Dijital çağ iyiliği algılama ve ifade etme şeklimizi dönüştürdü. Birçok kişi iyi işlerini çevrimiçi paylaşıyor. Ama motivasyonumuzu sorgulamak önemlidir. Gerçekten içten bir şefkatle mi hareket ediyoruz, yoksa onay mı arıyoruz? Marcus Aurelius bir zamanlar şöyle demişti: İyi bir insan ne olmalı diye tartışmayı bırak, öyle ol. Bu zamansız bilgelik, gerçek erdemin eylemlerimizde yattığını aldıkları tanınmada değil, bize hatırlatır. İyi işlerimizi paylaşmak başkalarını ilhamlandırabilir ama niyetlerimizin saf olduğundan emin olmak önemlidir. İyilik bir işlem haline geldiğinde otantikliği azalır. Stoacılar, dışsal onay yerine eylemlerimizin içsel değerine odaklanmamız gerektiğini öğretmişlerdir. Sadece iyilik yapmak için iyilik yapmak, erdemin gerçek özüyle kucaklaşmaktır. İşte karşınızda iyiliğin beklenmedik kıvrımları ve dönüşleriyle dolu, dolambaçlı bir yol. Kimse buna ihtimal veremezdi, değil mi? Beğeniler, paylaşımlar ve sonsuz kaydırmalar dünyasında Stoacıların kadim bilgeliğini unutmak kolaydır. Ama gördüğümüz gibi onların öğretileri bugün hala ne kadar geçerli. Şimdi, sevgili Stoacılar, yansıma ve eylem yolunda dururken yorumlar kısmında düşüncelerinizi paylaşmanızı davet ediyorum. Hiç aşırı iyiliğin tuzağına düştünüz mü? Hikayeleriniz bu stoacı topluluğun ışıklarıdır. Hayat yolculuğunda diğer gezginlere rehberlik eder ve ilham verir. Ayrıca eğer bugünkü küçük yolculuğumuzu beğendiyseniz biraz sevgi gösterin. Beğen tuşuna basın, abone olun ve bildirim zilini unutmayın. Bir sonraki videomuzu kaçırmak istemezsiniz, değil mi?
O yüzden bir dahaki sefere kadar unutmayın. Nazik olun, akıllıca olun ve her zaman özgün bir şekilde kendiniz olun. Stoacı insan videolarını izlemek için şu anda ekranınızda gözükecek olan videolardan birini seçin. Hoşça kalın.